Arkadaşlar, bugün videoları tam gaz devam ediyoruz. Bugün Mario karakterleriyle bir video çekeceğim. Şimdi videoya başlıyoruz. Bowser uzun zamandır bize saldırmıyor. Herhalde gene pis pis planlar kuruyordur. Yoshi'nin karnı acıktı. Ben hamburger yemeye gidiyorum. Bay bay. Domino's'un hamburgerleri çok güzel oluyor. Prensesi kesin ele geçirmeye çalışıyordur. Evet, kesin beni ele geçirmeye çalışıyordur. Ha ha ha. Bu seferki planlamamızla bizi hiç kimse durduramaz. İçimde iki tane çocuk olsa bile beni hiç kimse durduramaz. Bu plan asla farklı çıkmaz. Patron, neden bize küçük diyorsun? Çünkü küçüksünüz. Evet, küçüğüz de. İşe yaramıyormuş. Tabii ki de yaramıyoruz da. Sen oradaki çabuk şu Mario'ları gözetle. Tamamdır efendim. Yuha! Bütün güvenlik önlemlerini aldık. Artık bize hiç kimse ulaşamaz. Yoshi'nin karnı doydu. Sen hala hamburgerden mi bahsediyorsun? Biz burada savaştan bahsediyoruz. Demek öyle he. Ben gideyim. Patronum bir saat oldu ya. Hala gelmedi. Patronum, size güzel haberlerimiz var. Kapılar güvenlikliymiş. O yüzden uçarak girmemiz lazım. Seni sevdim. Al sana bir tane tavuk. Şimdi saldırıya gideceğiz. Çabuk idmanlarınızı alın. Dövüş eğitimlerinizi daha sık çalışın. Ve hazırlanın. Birazcık sonra gideceğiz. Yoshi! Artık bize hiçbir şey olmaz herhalde. Yoshi pis pis kokular alıyor. Sanki biri bizi dinledi demin. Öyle bir şey olmaz tabii ki de. Yoshi. Bowser bu kadar ağır olmamalısındır. Sen işine bak, sessiz ol. Gece vakti oldu. Yoshi uyuyacak. Biz de uyuyalım. Zaten güvenlik var.
Bırakın beni, bırakın. Ha, seni asla bırakmayacağız. Siz nöbet tutun. Kesin kızın kaybolduğunu görünce gelecekler. Allah Allah, şimdiye kadar gelmesi lazım. Blam pıçık. Çabuk orada kalın. Prensesi verin. Daha ayakta bile duramıyorsun. Asla. O size çalışın demedim mi? Mamma mia. Yoshi blam. Saldırın şunlara. Blam. Luigi time. Kurtaralım, çık çık çık. Mamma mia. Ayağa kalkamıyorum. Kazandık. Yuppi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.